Oyun Adası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Hatırlarsanız TRT'de Köstebekgiller diye bir çizgi film çıkıyordu. Ve biz şimdi onun oyununu oynayacağız. Köstebekgillerle birlikte neler neler yapacağız. Bakalım ne olacak. Ve gidiyor yerin altından. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar meteor ve altın kesesi diyor bize. Kömür diyor. Ha, arkadaşlar meteor ve altın kesesi bulursak can geliyor. Kömür ve köklere değersek can gidiyor. Teneke dinçlik kaybettiriyor. Kalp can veriyor. Jöle kek kazma gücü veriyor. Havuç dinçlik veriyor. Fenerli kask altınların yerini gösterirmiş. Radar elmasların yerini gösterirmiş. Çok güzel. Şimdi birlikte gideceğiz arkadaşlar. Şöyle yerin altına inelim dostum. Yerin altına doğru yavaşça iniyoruz. Acaba yerin altında neler var? Çok inersek geri çıkamayabiliriz. O yüzden şöyle yavaşça gidelim arkadaşlar. Yavaşça gidelim. Oo, bir tane meteor buldum. Al onu dostum, al. Al onu bakalım. Dostum neden almıyorsun acaba? Aldık. Çok güzel. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Enerjim bitmek üzere. Haydi eve geri dön ve enerji topla. Evet arkadaşlar, enerjimiz bitti. Bu çok kötü bir durum. Çok kötü bir durum. Ve artık buradan yeniden eve gitmemiz gerekiyor aynı yoldan. Eve dönmeliyiz çünkü enerjimiz yok. Çok yoruldum biliyorum ama varmak üzereyiz. Dayan, dayan ve geldik. Evimize geldik arkadaşlar. Enerji topluyoruz. Sonra tekrar gideceğiz. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Enerjimizi topladık. Şimdi yeni madenler bulma zamanı. Yeni yerler keşfetme zamanı. Giriyoruz. Kazıyoruz yerin altını. Çok enerji kaybetmememiz lazım. Kazıyoruz arkadaşlar, çok iyi kazıyorum ama umarım bir şeyler buluruz enerji bitmeden. Umarım buluruz. Oo, bir tane buldum. Bir tane buldum, çok güzel. Umarım bir şeyler daha buluruz. Enerji bitiyor. Şu karşı yola ulaşabilir miyim? Ulaştım. Artık eve gidip biraz enerji toplamalıyım arkadaşlar. Ve Köstebek kardeş çok yoruldu. Bunu biliyorum. Ama biraz dayanması lazım. Gerçekten maden toplamak çok zevkli seninle dostum. Şimdi biraz enerji topla. Tekrar gideceğiz.
Müthiş. Şimdi yerin altını tekrar kazalım ama yoldan gidelim. Yorulma. Şimdiden yorulma. Yolumuzdan gidelim. Bu sefer yerin çok altına ineceğiz arkadaşlar. Bakalım ne bulacağız. Oo, altın. Altın buldum dostum. Altını aldık herhalde. Çok güzel. İniyoruz arkadaşlar. İniyoruz. Ve oraya gidemiyoruz. Çünkü dişimiz artık oraya yetmiyor. Orada sert bir kaya var arkadaşlar. Gidiyoruz. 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 Ve bir tane buldum arkadaşlar. Çok güzel ama enerji bitti. Geldiğimiz yoldan dönmeliyiz. Oo, şurada bir şey var ama enerji bitti arkadaşlar. Kazamıyoruz. Tekrar yoldan dönmemiz gerekiyor. Burayı unutmamalıyız arkadaşlar. Buraya geleceğiz. O madeni almamız gerekiyor. Çok güzel bir yol açtık yerin altına gördüğünüz gibi. Bir ulaşım ağı kuracağız arkadaşlar. Ve her yere kolayca gidebileceğiz artık. Müthiş. Müthiş arkadaşlar. Olamaz, kaybettim. Süre mi bitti acaba? Neden kaybettim dostum? Yeniden mi başlatsam? Tabii ki evet. Deneyeceğim şansımı. Umarım buluruz arkadaşlar süre bitmeden. Acaba süre mi bitti arkadaşlar? Onu da anlamadım. Umarım kazanırız. Umarım yine kaybetmeyiz. Hadi dostum, sana güveniyorum. Bu sefer başaracaksın. Gel bakalım. Oo, çok güzel. Madenleri bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ama enerji bitti. Enerji bitti, olamaz. Şuradan geri dönmeliyiz hemen. Dostum sen çok yoruluyorsun ya. Yerin altı çok karanlık olmalı. Vallahi iyi yolunu buluyorsun. Bu arada köstebeklerin radar gibi duyuları vardır arkadaşlar. Sesinizi 10 kilometre öteden duyabilir. Çok iyi bir duyuları olan çok iyi bir hayvandır köstebekler. Duyuları çok gelişmiştir. Direkt yerin altına inelim bakalım ne çıkacak. Direkt iniyorum be. Bakalım ne çıkacak karşımıza. İn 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 in. Yerin altına doğru. Ve tekrar çıkalım şuradan. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Direkt yerin altına inmek çare değilmiş. Bunu anlamış olduk. Aha, bir şey bulduk. Çok güzel. Bir şey bulduk arkadaşlar. Ve biraz enerji doldurmalıyız. 4 tane parşömen kağıdı var. Onları bulmamızı istiyor oyun bizden. Ama bir türlü bulamıyoruz. Çünkü gerçekten zor, kolay değil.
Şöyle inelim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak karşımıza. İnmeye devam edelim. Hadi dostum, sen başarırsın. Ben sana güveniyorum. Biliyorum yerin altında yaşamak çok zor. Köstebeklerin işi çok zor. Ama ben sana her zaman güveniyorum. Güvenimi kaybetmiyorum asla. Hadi dostum, hadi dostum, olamaz, enerji bitti. Olamaz, tekrar yukarı çık. Oha, şurada bir şey var. Olamaz, gitti. Arkadaşlar oyun çok harika. Köstebekle aşağı ineceğiz ve maden bulacağız. Müthiş. Arkadaşlar şuradan yeniden bir ineceğim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Umarım bulabiliriz. Umarım bir şeyler buluruz. Dostum şu aşağı tabakaya yetişebilir misin? Hadi. Olamaz be. İyi, tekrar yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü köstebek kardeş pek bir şey bulamadı. Ama şurada sanırım bir şey vardı arkadaşlar. Ben şurada bir şey gördüm. Ama enerji bitti arkadaşlar. Onu da alacağız. Şurada bir tane ben görmüştüm ya aşağı tarafta maden. Ve aldık. Aldık. Müthiş. Bakalım başka neler var etrafta arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla maden bulmak zor. Biliyorsunuz maden için Türkiye'de Maden Teknik Arama Enstitüsü var. Gerçekten zor bir iş, maden bulmak kolay değil. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünlük çok fazla maden topladık. Gördüğünüz gibi yerin altında çok fazla yerler açtık. Müthiş. Çok güzeldi. Şimdi ben müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Siz de bu oyunu indirebilirsiniz ve köstebekle yerin altında birçok madeni keşfedebilirsiniz. Birçok madeni toplayabilirsiniz. Ve köstebeklerin işi çok zor elbette. Bakınsana arkadaşlar, dişleriyle kazarak ilerliyor. Bu durum gerçekten zor olmalı. Şimdi müsaadenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Yorum yapmayı unutmayın. Güle güle, iyi günler dilerim arkadaşlar.